Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, bahçemize de hoş geldiniz. Bugün hünnap toplama günümüz. Ne yapıyoruz? Sirke yapacağız inşallah. Çok tikenli bir bitki. Yemesi çok güzel ama toplaması bayağı bir meşakkatli sayılır. Ama biz de onu ille teker teker toplayacağız. Suyu çekilmiş olanlar o kadar güzel olmuş ki hurma tadında. Şöyle çekilmişler. Bakalım bir kısmını da kurutacağım herhalde. Toplayan bol bol. Ne kadar toplayacağım. Lokum tadında hünnap. O kadar da çok. Tamam.
Haydi.
Şimdi bir kova daha toplayayım.
Tamam.
Bulgaristan'a da götürürüz. Arkadaşlar, hünnapları topladık, eve getirdik. Bunu ben dört beş gün önce koymuştum hünnap sirkesini. Böyle detaylı bilgi vermek istiyorum sirke konusunda. Çok başarılı oluyor. Şimdi arkadaşlar, ben hünnapları şöyle buraya kadar doldurdum. Ve üzerine bu kadar böyle bir nohut koydum. Bu kadar bulgur koydum. Fakat bulguru her vakit koymuyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Bazen unutuyorum. Bazen evde bulunmuyor vesaire. Bugün varmış, koydum. Ve burada da şöyle bir tatlı kaşığından birazcık fazlaca koyacağım. Kuru olduğu için meyveler, yani çok böyle sulu bir meyve değil.
Ne o?
Hünnap.
Koy, koyduğun ne?
Bal, bal dedim. Bir kaşık bal koydum.
Demek. Hı.
Ve üzerine de meyveleri örtecek kadar su koyacağım. Bu kadar su koyacağım arkadaşlar. Ve bunu kapatacağım. İki gün bekleteceğim. İki gün beklettikten sonra böyle elimle mıncıkladım. Biraz yumuşasınlar, salsınlar kendilerini.
Ezeceğim.
Ez, ezdim yani mıncıkladım elle. Ve iki üç defa da böyle üzerlerini karıştıracağım. Üzeri paslanmasın. Daha sonra o hemen başlayacak ana yapmaya. Ve o şekil onu kapatacağım. Ve arkadaşlar ben incir, e, incirden sirke yaptım. Bugün paylaşacağım, yarın paylaşacağım. Bir türlü fırsatım olmadı. Ve burada da benim incir sirkem var. En çok ana yapan meyve incir. Çok çabuk ana yapıyor. O kadar büyük anası ki. Arkadaşlar ben bunun anasını <laughs> almaya çalışacağım ama ana çok büyük olduğu için yakalayamıyorum.
Tek seferde çıkardım.
Ve onu bugün zaten süzecektim. Bu anadan da böyle bu koyuyorum. Normalde sirke koyuyorum. Ama buna hiç sirke koymadım. Hiç sirkesiz böyle kendiliğinden fermente oluyor. İncir çok çabuk fermente oluyor. Onu da böyle parçaladım, koydum. İşte bu dibine çöktü. Ama ben onu biraz sonra videodan sonra süzeceğim zaten. Burada arkadaşlar
Süzülmüşüm.
incir sirkelerim böyle şişede bile fermente oluyor. Yalnız böyle metal kapakla kapatırsanız mutlaka naylon koyun, pas yapıyor. Sirke paslandırıyor. Şöyle bunu da bir göstereyim.
Of.
Hemen ana yapmıştı. Tabii ben onu alırken çöktü dibine. Oynatınca çöküyor dibine. Şöyle çok çabuk ana yapan bir meyve. Ve bunu tülbentle süzmedim arkadaşlar. Süzgeçle süzdüm. Hafif böyle tortusu kaldı dibinde. Hafif tortusu kaldığında daha güzel oluyor. Daha keskin oluyor sirke. Tekrar bunu böyle hoppa, ana düştü.
Sirke olayı bu kadar arkadaşlar. Bildiğimizi, gördüğümüzü paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Gezdiğimiz yerleri de paylaşalım inşallah. Yarınlarımız bugünden daha güzel olsun. Herkese güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olursanız, beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.